Ey insan! Kese kese kiraz ağacını mı buldun kesecek? Bir de burada bırakmış. Almamışlar. Bak. Ha. Yazık günah ya. Yani bunun meyvesi var. Bunun çiçeği var. Ya eyyühennas. Biraz, biraz dikkat. Biz de ormanda keçilerle seyahate çıktık. Bir yandan burgi topluyoruz. Bir yandan temiz hava, bol güneş. Bir yandan da geziyoruz be ya. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Kızılcıklar da çiçek açmış. Arılar şov yapıyordur.